Sene başında bu türkünün kısa sap bağlama üzerinde eğitim videosunu yayınlamıştık. Şimdi uzuna geçiyoruz. Ee, Muzaffer Sarısözen ustamızı da tekrardan saygı, sevgi, rahmetle anıyor, yad ediyoruz. Onun derlemiş olduğu, kaynak göstermiş olduğu bir türkü çünkü. Evet, notaları edinmek için ayaz müzik nokta com nokta tr adresimizi mutlaka ziyaret edin. Yanı sıra bir bağlama ihtiyacınız varsa ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızı e, ayrıyetten ziyaret edin. Dörtlük e, bir S ile başlıyoruz. Dört dörtlük türkü. Dörtlük bir S notaları edinenler görecek. Hemen sağ üstte dörtlük bir R var. Tepesinde iki var. Bunu kenara koy diyor. Dönüşte, ikinci dönüşte e, çalacaksın diyor. Si, do, re, do, re, do, re, do, re, do. Es dedikten sonra alttan boş vur ya da es de fark etmez. Bir ve birinci parmakla si, do yapıyorum ve do'yu çekmiyorum. Sonra sekiz on altılık olacak şekilde re'yi bastım, vurdum ve üçüncü parmağımı çektim, do geldi. Si, do, re, do. Bakın çekme ile do'yu alıyorum. İkinci bir mızrap yok. Sonra yine re, do kalıbı geliyor. Üç tane. Bu sefer Re'yi alttan vuruyorum, çekiyorum. Re alttan çek, re alttan çek. Sadece ilki aşağıydı. Diğer geri kalan üç tanesinin re mızrabı yukarı doğru. Es, si, do, re, do, re, do, re, do, re, do. Böyle geliyor. Sonra re, do, si, do, do, re, si, si, la, la, si, la, si. <clears throat> Pardon. Üçüncü parmakla re alıyorum burada. Re, bir ve üç ile pozisyonu hazırlayıp aynı anda si ve do kapatıyorum. Do, si, do. Burada çırpma var ama bunu do, si, do üç mızrapla değil, sağ elime bakın. Do vuruyorum. Çekiyorum, si oluyor. Kapatıyorum alttan yine do. Re, do, si, do. Re, do, si, do. Hemen ardından bir üç ile yine pozisyonu yakalayıp do, re, si, si, la, la, si, la, si. Bu sefer üç mızrapla si, la, si kalıbı geliyor. Evet.
Yeni bir ölçüdeyiz. Sol, sol, do, si, do, re, si, la, do, si, do, re. Üçüncü parmağımı alt re'ye, orta tel e, sole yedinci perdelerde ve üst solü açıkta bırakacak şekilde kapatıyorum. Sol, sol. Ben aşağı aşağı mızrapları yazmışım ama siz isterseniz sol, sol deyip aşağı yukarı da vurabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Sol, sol dedikten sonra do, tek veriyorum. Üst tel beşinci perde, beşinci parmakla si bemol iki. Sol, sol, do, si, do, re. Bakın bir, beş, bir, üç. Si, la, do, si, do, re. Sol, sol, do, si, do, re. Si, la, do, si, do, re. İster si, la'yı buradan al, istersen si, la deyip buradan al. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi devam. İkinci porte başındayız. Si, si, la, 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 sol, la, si, do. Ve röpriz var, bizi başa atıyor. Yanı sıra burada birinci dolap var. Si, si, la kalıbını yaptıktan sonra tek tek karara geçiyoruz. La, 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 la. Bakın üst, alt, üst, üst, alt. <clears throat> Sonra da sol üst boş, la alt boş, si, do bir birle. Sol, la, si, do, re yapacağız. Bu re de bizim ilk başta söylediğimiz o minik re, dörtlük re. Başa döndüğümüzde göreceğiz. Es'in yanında. İkinci seferde re yapıyoruz. Sol, la, si, do, re. Bundan sonra olduğu gibi her şeyi birebir aynı çalıyoruz. İkinci portenin başına değil de bu sefer ikinci portenin ikinci ölçüsüne geliyoruz. Si, si, la, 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 re, mi, fa, sol. Bakın ikinci dolap. Burası bizi şana bağlıyor. Şimdi şan bölümü gelecek. La, bir dörtlük la veriyoruz. Yanında minik minik notalar var. İki yazıyor. Burası da o re gibi ikinci dönüşte kafaya takmayın diyor. Bırakın burayı diyor. <clears throat> Pardon. La dedikten sonra fa, sol, la, la, la. Burayı yapıyorum bakın. Fa, sol, la. Bu la serçe parmakla geliyor. La <clears throat> hemen ardından bir, bir, üç, üç, üç. Fa, sol, la, la, la. Yeni bir ölçü. La, sol, si, la, la. Re, mi, fa, sol. La, sol, üç, bir yaptım. Buraya dikkat ediyoruz. Si, la, on altı, si bemol iki, sonra on dört la'ya geliyor. Dur bakalım yanlış olmasın. on, on dört, on yedi la'ya geliyor. Çok özür dilerim. on dokuz si bemol iki, on yedi la'ya geliyor. Si, la, yani la, sol, üç, bir, si, la, iki, bir, la. Burada tekrar la geliyor. Toparlarsak.
La dört L, fa sol la la, la la sol si la la. Hemen ardından bakın ne geliyor? Re mi bir üç re mi fa sol bir iki fa diyez üç ve sol bir iki. Hemen ardından serçe parmakla la. Re mi fa sol la. Bu kalıba geleceğiz. bir üç bir iki dört. Evet. Burada bağlantı kurdu. Sonra bakın ne geliyor yine? Fa sol la la fa sol fa sol mi re mi iki bir iki bir bir üç sol fa sol mi re mi re re re. Buraya kadar bir bölüm dört ölçü geldi ve röprizli. Şimdi toparlayacağız, hiç merak etmeyin. Röpriz aldığımızda şu serçe parmakla başladığımız la vardı ya, bağlantı yapacağımız. Bunu yapmıyoruz. Re, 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 do, do, la, do, do, la, do, do, la. Bu kalıbın benzerini yaptık. Do vur, si'yi çek, do vur alttan la, do, do, la. Hemen ardından da fa, sol, la bu bölüme gireceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Ee, aslında devamı saz bölümünün birebir aynısı, hatta çok basitleştirilmiş hali. Biz bunu şöyle yapalım. Saz bölümünü röprizli dolap tekrarlarına riayet ederek şan bölümünün ara bağlantısını kullanıp buraya gelerek bir çalalım. Hadi bakalım baştan. Es, si, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, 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 re, si, si, la, la, si, la, si, sol, sol, do, si, do, re, si, la, do, si, do, re, si, si, la, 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 sol, la, si, do, re. Dikkat. Si, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, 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 re, si, si, la, sol, sol, do, si, do, re, si, la, do, si, do, re, si, si, la, la. İkinci dolap la, dikkat. Re, mi, fa, sol, la, <clears throat> fa, sol, la, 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 sol, si, la, la. Dikkat. Re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, re. Bakın şimdi ne geliyor? Do, do, la, fa, sol, la, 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 sol, si, la, Dikkat, re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, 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 devam. Si, do, re, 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 do, si, do, re, si, si, la, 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 si, sol, sol, do, si, do, re, si, la, do, si, do, re, si, si, la, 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 sol, la, si, do, re, si, do, re, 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 do, si. Bakın basitleştiriyor. Do, pardon, si, do, re, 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 do, si, do, re, si, si, la, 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 si, sol, sol, do, si, do, re, si, la, do, si, do, re, si, si, la, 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 la. Ya da si, la, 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 la. Orada yazdığı gibi alın. Kararlar artık size kalmış. Günahıyla, sevabıyla bu türkü de sizlere ait, genel itibariyle bu şekilde. Görüşmek üzere.